Devam ediyoruz.
Aynı anda Avrupa Spor Haftası bütün dünyada kutlanıyor ve biz de buraya Tomara Şelalesi'ne spor etkinliği yapmaya geldik. Şelalenin sesi, ya huzur verici bir hava var ve güzel yani. Güzel ve bol oksijenli, rakım yüksek, güzeldi. Herkesi spora davet ediyorum.
Avrupa Spor Haftası dolayısıyla Gümüşhane ilimize ait olan Tomara Şelalesi'nde sporcularımla birlikte bu güzel havanın bol oksijenli egzersizin tadını çıkarttık.